Arkadaşlar bugün köye geldik.
Bugün bizi okulda arıyoruz.
Bugün köye geldik arkadaşlar. Adı e, yanlış hatırladım. Şimdi hadi gidiyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Biz bugün köye geldik.
Köye geldik
Eflin de yanımda.
Merhaba Eflin.
arkadaşlar. Araba gidiyor.
Kızlar.
Arkadaşlar ben gideyim mi?
Git.
Hadi.
Arkadaşlar biz köye geldik akşam üzere.
Ben şimdi duramıyorum.
Hadi gidelim.
Güzel bir bahar havası.
Eflin kaç. Kaç önümüz.
Tabii ki havalar soğuduğu için meyveleri falan hep vurmuş.
Arkadaşlar bugün köye geldik.
Soğuk.
Yürü yürü.
Nereye geldik Kumsala'da?
Arabamı gidiyor dayı.
Kumsala'da nereye geldik?
Hadi.
Köye geldik.
Otele mi geldik? Köye geldik.
Evet, alıp geldik.
Saçmalıyor arkadaşlar Kumsala'da her zamanki olduğu gibi. Eflin teyzem arkadaşlar bunlar sabahtan beri kavga ediyorlar. Görmelisiniz kavgayı. Top getirdik. Gram topla oynadıkları yok.
Arkadaşlar Eflin sadece şöyle biraz.
<laughs>
Oo, nereye gittin?
Arkadaşlar bugün bugün dayımın araba geçiyor.
Arkadaşlar şimdi başka bir yere gidelim mi?
Hadi gidin bakalım.
Yürü.
Arkadaşlara köyü gösterelim.
Köye gezdirelim.
Şurada bir dayımız var. Araba yıkıyor arkadaşlar. Dayısı salla.
Hadi gel gidelim.
Burası köyümüz arkadaşlar.
Hadi. Anne beni bekle. Ada gel sür.
Hava güzel, güneşli. Biz de biraz değişiklik olsun diye köye geldik.
Anne ne? Bugün araba geçiyor dayı.
Çocuklar oynuyor.
Ada gel.
Sizler neler yapıyorsunuz?
Bak.
Kızlar hadi top oynayın biraz ondan inin ya.
Hayır.
E bunu oraya sürmeye mi geldin?
Hı.
Kalk hadi top oynayın. Saklambaç oynayın.
Saklanma. Hadi saklambaç oynayak.
Hayır.
Tamam ineyim bir durun.
O sürmek istiyor, onu sürmek istiyor, o da onu sürmek istiyor. Böyle kavga çıkıyor arkadaşlar. Şimdi düşecekler.
Eflin gel biz saklambaç oynayalım.
Birbirlerini yiyorlar.
Hadi gel bizi çek gel.
Nereye gidiyorsunuz siz çekeyim?
Saklambaç oynayalım.
Saklambaç mı? Hadi gidin bakalım. Gelelim.
Ben de papamı oynayayım.
Nereye koyalım?
İyi gel o zaman. Gel bakalım. Yürü.
Eflin bir yer gösteriyor arkadaşlar.
Ben bunu
Gidelim bakalım arkadaşlar.
arkadaşlar. Arkadaşlar dayım araba çekiyor.
Anne
Ne yapıyor dayın? Gel bir söyle gel.
Anne.
Gel dayın ne yapıyor bir söyle. Söyle bir. Kumsal'da ne yapıyor dayın?
Arkadaşlar.
Söyle bir. Buraya bak.
Araba çekiyor arkadaşlar.
Araba yıkıyor. Evet arkadaşlar durun saklambaç oynuyorlar. Eflin'le.
Hadi.
Hadi say.
Eflin şuraya kayıyor.
Bir kısa.
Siz neler yapıyorsunuz arkadaşlar? Nasıl geçiyor gününüz?
Orada.
Yorumlarda buluşalım.
Arkadaşlar. Bugün saklanmışız.
Say Eflin say say say.
Dört hadi.
Dört.
Dört, altı. Oldu mu Eflin?
Hı?
Oldu mu? Tamam bul hadi. Gel.
Olmadı.
Asel saklan vallahi, ben karışmam. Bul teyzeciğim, bul bul bul. Gel. Şş, gel. Gel teyzem gel.
Evet.
Yavaş yavaş yavaş.
Evet. Arkadaşlar ben hadi.
Ne yapıyorsun? Nereye gidiyor? Bahçe işleri arkadaşlar.
Hadi gidelim mi? Hadi gel ebeleyelim.
Durun.
Onlar şu tarafa gitti.
Ha, hani saklambaç oynuyordunuz? Böyle arkadaşlar oyundan oyuna gidiyorlar. Koşalım. Koş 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 koş. Koşalım arkadaşlar koş. Aa, Asel.
Pembe, etti, tane.
Eflin oraya binmiş.
Eflin ben sürüyorum zorla.
<laughs>
O kadar.
Hadi sürün. Sür.
Nefesim bitti. Bir saklan.
Arkadaşlar.
Hadi git.
Arkadaşlar. Bugün dayımla şuraya gitti.
Güç gelmem gerekiyor.
<laughs> Asel süremedin Eflin'i. Dur, bir kaza. <laughs> Dur, dur, dur ben yardım edeyim.
Arkadaşlar.
Bir saniye arkadaşlar.
Ya, ya ben anne ben süreceğim.
Eflin Hanım'ı kurtarmalıyız. Tamam bir dakika. Kavga etmeden sürün. Çocuğu sakın yuvarlamayın.
Ya.
<laughs>
Yuvarlanır şu taraf. Şu taraf kanka.
Gidiyor. Gidiyor.
Şu taraf.
Bağırma.
Merhaba. Oğlum bu tarafa gidiyoruz. Biz tut.
Arkadaşlar.
Ne diyorsun?
Arkadaşlar dayım araba
Anne biz gidiyoruz.
Durun.
geçiyor.
Durun. Şurada bir köpek vardı. Asel gördü az önce. Bağırıyor arkadaşlar. Asel kediden bile korkuyor. Gelin.
Ya ben süreceğim.
Kaza alıyor.
Ya ben ineceğim.
Niye kavga ediyorsunuz? Niye kavga ediyorsunuz?
Ben Eflin'i sürüyorum.
Ben de ineceğim.
Ama arkadaşlar sana kızıyor kavga ettiğin için.
Hayır.
Neden kumsalda paylaşmıyor diyorlar.
Hayır. Hayır. No.
<laughs>
Ya.
Hayır. Hayır ben ineceğim.
Eflin gel biz başka bir şey oynayalım.
Verme. İn Eflin, in teyzem, biraz da şu binsin.
İn aşkım.
İn teyzeciğim.
Hayır. Eflin gel biz süpürelim mi? Bunu yapalım mı?
Hadi süpür sen teyzem, biraz da bu binsin. Sen çok fenasın küçük.
Eflin gel yapalım.
Ne yapıyorsun Asel?
No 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 no.
<laughs> Dur bir bakayım. Ha, süpür süpür süpür. Köy işleri arkadaşlar çek.
No.
Süpür çocuğum.
Dur bir dakika. Top alayım. Arkadaşlar. Top alacağım.
Anne beni süsür.
Dur dur.
Ya ben nasıl süreyim seni? Ben süremem. Arkadaşlar çağır seni sürsünler arkadaşlar. Yardıma gelin, kumsal adayı sürün. Hadi sür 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 sür.
Benim bak top.
Ne senin? Top. Hadi gel top oynayın. Evet hadi gel.
Hadi.
Ben sarılmıyorum.
Maç yapalım. Bir iki.
Bu benim.
Bak indi, görüyor musun? İşte böyle arkadaşlar.
Top git arkadaşlar.
Suya girdi. Dur ben alırım, dur suya girdi dur.
Oho.
Vallahi bir top oynayak dedik, suya girdi.
Arkadaşlar bu benim.
Anne bir dur, ne nanesi.
Arkadaşlar. Hayır istiyorum.
Evet arkadaşlar.
Oh.
Yine bindi.
Top.
Ya çocuğum bırak da bir oynayalım dur.
Nereye doğru gider? Şu tarafta oynayın.
Şu taraf dağ başında soğuk var. <laughs>
Arkadaşlar bu
Dağ başında
sağlarımız.
Hey sen hadi bakalım. Hadi top atın, hadi top getir. Eflin top koş teyzem. Koş koş koş.
Koca haklı.
At annem at. At Asel bana at. Ben vuruyorum. Gol. Durun.
Anne biz biriz Eflin'le.
Arkadaşlar biz yazın genelde hep köye geliyoruz. Çocuklar eğlensin diye. Küstün mü kumsalada? Bakayım bir küstün mü? Abo ne oldu? Küstün mü? Neden küstün?
Ama ama bu ne diyor?
Ama sen her şeyi istiyorsun.
Hayır, hayır bu benim.
Hayır beraber oynayacağız. At sen.
Ya!
Gol!
Hadi. Hadi git.
Kumsal da yapma çocuğum. Bak beraber oynayalım. Nasılsın Eflin? İyi misin?
Hayır benim arkadaşlar.
Tamam teyze. Tamam senin arkadaşlar. Nasılsınız de be arkadaşlara.
Arkadaşlar bugün
Arkadaşlar.
bugün şuraya geldik.
Şuraya nere? Evet Asel. Evet Asel atıyorum gol. Koş Asel. Bana at. Vallahi arkadaşlar köy güzel oluyor ya. Eğleniyoruz. O çocukların böyle hani kaçıp gidebileceği bir yer yok. Burada evimiz var.
Tuzağımı değdirdi.
Harika. At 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 at.
Arkadaşlar sana iki söyleyeceğim. Bana
Arkadaşlar ben
Arkadaşlar kızıyor sana, haberin olsun. Böyle paylaşım yapmadığın için.
Arkadaşlar ben hastaldım gribim.
Ha evet. Biraz burun akıntısı var arkadaşlar. Aslında burun akıntısı da yok. Öksürüğü de yok.
Öksürüm var.
Hey arada bir öksürüyor. Biliyorsunuz geceleri öksürük daha çok geliyor. Vurdu gol.
Yok.
Arkadaşlar Asel'le bir video çektik, onu sizle paylaşacağız. Harika oldu. Ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun?
İçeri girdi kapıyı.
O topları niye attın? Allah'ım. Vur Asel, vur. Vur.
Arkadaşlar buraya gel.
Bin hadi bin. Efi sen de mi küstün teyzem? Sen neden küstün? Gel teyzem, küsme gel. Gel. Gel teyzeciğim.
Hayır.
Böyle küsüyorlar arkadaşlar. Allah'tan Asel. Allah'tan Asel küsmüyor. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam.
Vardım geldim Ankara'nın eline.
Evet, eğleniyoruz arkadaşlar.
Tövbeler olsun. Sarılaydı boyun incecik beni.
Haydi kızlar. Oyna.
Sevdiğim tövbeler olsun. Sarılaydı boyun incecik beni.
Arkadaşlar Asel Kumsal çok seviyor oynamayı.
Video mu çekiyorum?
Evet.
Ben, arkadaşlar ben şaka oynuyorum.
Şaşırdın mı? Çok oynuyorsun, oyna.
Evet şöyle oynuyorum.
Tövbeler olsun.
Adı.
Ellerim
Hadi bir oynayın da arkadaşlar görsün.
Ben mi?
Evet oynayın.
tövbeler olsun. Tövbeler olsun. Dillerim olsun. Canım.
Evet arkadaşlar, biz de eve geldik. Evet, Kumsal da tabletini özlemiş, tableti izliyor. Asel Duru da burada. Köy vlogumuz bu kadardı arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda tabii havalar ısınınca daha çok gideriz umarım.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Yapma kızım, bir dur. Kızların üstlerini değiştirdim. Uyku saatleri geldi. Asel tabii ki de sabah okula gidecek. Yoruldular, eğlendiler, koştular, kavga ettiler. Bu arada Efin nerede diyorsunuz? Efin'i eve bıraktık. Öyle arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Kanalımızı takip edip abone olmayı unutmayınız. Hepinize iyi geceler diliyoruz.